Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar buradayız. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz iğne çeşitleri ve bu iğnelerin kullanım alanları. <clears throat> Bugün bunları anlatacağım size. Umarım işinize yarayacaktır. Bunlar güzel tüyolar. İşinize yarayacağından eminim. O yüzden başlayalım. Birinci iğnemiz, iğne çeşitimiz RL, Round Liner. RL iğnelerimiz arkadaşlar genellikle bildiğiniz standart çizgi iğneleridir. Bunların 3, 5, 7, 9'lu ve üst iğneleri vardır. Yani kodları vardır. Bu iğneler arkadaşlar genellikle çizgide kullanılır. Çizginin yanı sıra arkadaşlar sıyırtma tekniğinde, dot work gölgeleme tekniğinde RL iğneyi kullanabiliyoruz. RL iğneyi kullanacağımız bölgeler arkadaşlar, dediğim gibi ufak minimal dövmeler, orta çaplı dövmeler RL7, bir tık üstüne bakarsak old school dövmelerde RL9 ve üzeri rahat bir şekilde kullanılmaktadır arkadaşlar. RL dediğimiz çizgi türü round liner'dır arkadaşlar. Bu da dediğim gibi sivri uçlu. Şu şekilde sivri uçlu gösterelim hemen. Şurada. Şöyle göstereyim. Sivri uçlu normal standart çizgi iğneleridir arkadaşlar. Bu iğnelerle dediğim gibi 3, 5, 7 gibi çeşitleriyle, kodlarıyla genelde çizgi ve dot work tekniği yapacaksınız. Dot work tekniği, sıyırtma gölge yapacaksınız. Sıyırtma gölge gibi durumlarda bu tarz RL iğneleri kullanıyorsunuz. Tabii ki bunların tarzına göre iğneyi farklı kullananlar da var. Kimisi RL 9'la dolgu da yapıyor. Ufak ara çizgileri, bu da yapılabilir. Şimdi gelelim ikinci iğne çeşidimize, RS. RS iğnemiz arkadaşlar Gene Round. Şu şekilde arkadaşlar böyle duruyor. Bu şekilde. Al benimle tarla sür gibi dizilmiş iğne çeşidi diyorum ben buna. RS iğneler düzdür ve sivri değildir. RL'ye göre sivri değildir. Uçları kalın ve daha açıktır. Böyle sivri değildir. O yüzden de bu tarz iğnelerde genellikle dolgular yapılır. RS ile genellikle dolgu yapılır. Aynı zamanda arkadaşlar RS iğne ile kalın çizgiler atabilirsiniz. Three Dimensional, Old School gibi büyük dövmelerin kalın çizgilerini bu tarz iğnelerle yapabilirsiniz. Ama ben pek tercih etmiyorum. RS kullanmak yerine RL'nin üst kodlarını kullanmayı tavsiye ediyorum. Daha iyi işliyor. Çünkü RS dediğim gibi yatayken bu şekilde sivri değilken RL'ler sivri oluyor. Şimdi RS'ye bir örnek göstereyim size. Buradan görebildiğiniz kadar göreceksiniz zaten. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle duruyor.
Yani bu yüzden bu tarz iğnelerin fazla kullanma amacı yok. RS'lerin. Dediğim gibi dolgularda kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra bu kenar köşe mesela dolduruyorsunuz dövmeyi. Köşelerinde, çizgilerinin diplerinde boşluk kaldı mı RS ile doldurabiliyorsunuz ki bunu kalın kodlu RL iğne ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Magnum iğnemize. Şimdi Magnum dediğimiz iğne arkadaşlar şu şekilde düz tarak gibi. Şöyle pırt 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 pırt. Yani Magnum iğne şöyle kullanılıyor arkadaşlar genelde. Bu her tür çalışmada kullanılır. Bunların da dediğim gibi kodları var. Büyüklüğü, küçüklüğü var. Bir de işte MC Magnum Curved var. İşte ondan sonra normal sade Magnum var. Sonra Round Magnum var. Bunların da böyle çeşitleri var, ayrılıyor. Ben size en kısa yoldan şunu kullandığımı söyleyeyim. Size farklı kafanızı farklı iğnelere gitmesin. <clears throat> En verim alabileceğiniz iğneler şunlardır. RL, RS ve RM. Round Magnum. Magnum'un biraz daha şöyle yuvarlağı. Şöyle Curved'a benziyor fakat Curved kadar da değil. Şöyle olduğu için dümdüz, böyle dümdüz olmadı. Nasıl göstereyim ki? Şöyle dümdüz değil arkadaşlar. Biraz daha böyle C şekline yakın yuvarlak round magnumlar. Bunlar arkadaşlar normal standart M'lerden, M iğnelerden, düz iğnelerden daha iyidir. Köşeleri daha iyi doldurabilirsiniz veyahut da gölge atabilirsiniz. Sizin hiç Magnum'la işte falan işiniz yok. Yani şu şekilde yok. Magnum işte curved'ıdır bilmem nedir hiç girmeyin. Direkt RM, Round Magnum iğnesini kullanabilirsiniz. Bu iğneyle arkadaşlar ne yapılıyor onu anlatayım. Bu iğneyle çizgi yapamazsınız, adı üstünde gölge iğnesi. Bu iğneyle farklı çeşitte gölge tekniklerini yapabilirsiniz. Farklı çeşitte renkleri doldurabilirsiniz. Farklı çeşitte soft gölge dediğim gibi işte normal hard siyah gölge yapabilirsiniz. Normal standart siyah dolum yapabilirsiniz. Magnum iğnelerin özellikleri ise budur. Bunun çift özelliği var arkadaşlar. Hem dolgu hem gölge yapabiliyorsunuz rahat bir şekilde Magnum iğnelerde. Size önerdiğim iğne çeşidi Magnum'da ise RM'dir arkadaşlar. Round Magnum'dur. Çizgide ise kalın old school çizgiler bile olsa RL'yi öneririm. RS çok yayık olduğu için bazen böyle geçerken şurada kılcal böyle çizgi patlamaları yaratabiliyor. O yüzden RS'yi de ufak dolgularda kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Yani şuradan şunu anlamanızı istiyorum. Kullanmanız gereken iğneler RL, RS ve RM'dir. Magnum'un çeşidi olan RM. Bunun curved'ları da var. Onlar da güzeldir. Yani o biraz daha oval. Fakat size önerim arkadaşlar RM. Niye diyeceksiniz? Ben ona alıştım. Magnum şeyde kullandım. MC'de kullandım. Yani Magnum Curved'da kullandım. Bununla pek verim alamadım. Belki de ben kendim alamadım. Ben bu iğneye adapte oldum. Bu yüzden bunu kullanıyorum. Size de bunu öneririm. Dediğim gibi Magnum iğne çeşitlerinden RM iğnesini kullanabilirsiniz. Bununla gölge, dolgu, renk dolgusu, soft gölge, hard siyah gölgeler, old school gölgeler yapabilirsiniz. Bu iğneyi de her türlü çalışmada kullanabilirsiniz zaten arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Yine başka bir partla dövme derslerimiz devam edecek. Buradan elimden gelince yardım etmeye çalışıyorum çocuklar. Özel ders de veriyorum arkadaşlar. Birebir özel ders veriyorum. A'dan Z'ye her şeyi anlattığım, her şeyi deneyerek gösterdiğim, deneterek gösterdiğim, gerçek ve suni deri üzerine çalıştırdığım derslerimiz de var. Fakat her arkadaşın bütçesi buna yetmiyor. O yüzden ben de buradan böyle elimden geldiğince buradan aktarabildiğim kadarını size aktarmaya çalışıyorum. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir sorun olduğunda, herhangi bir fikriniz olduğunda Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi geceler. Aynen gece.